Aramayı bak bu şekilde yapıyorsun. Cihazın ismi Via Gold. Yeni bir sistem bu. Bunda hem iki D canlı grafik özelliği var. Bu şekilde tarıyorsun bak yerden beş on santim. Herhangi bir metal varsa onu biz garanti bir şekilde, garantili bir şekilde bulacağız. Cihaz metali gördüğünde net sinyal verir. Cihazda hem iki D canlı grafik özelliği var Via Gold'da, hem de sayısal değer var. Bak bu şekilde gidiyoruz. Herhangi metali gördüğümüzde algılayacağız. Bak şimdi burada bir sinyal algıladık. Bak görüyor musun?
Evet.
Gel istersen şöyle bir bak, ekrana bir çek. Bak görüyor musun? Bak. Bak. Bu şimdi kesin e, garantili bir metal bulgusu. Hatta şu sağ tarafıma geç istersen. Daha iyi görürsün.
Garanti derken değersiz garanti mi?
Ha, yok. Önce metal buluruz.
Evet.
Dedektörde birinci kural taşın, kayanın içindeki metali bulmaktır.
Evet.
Bak. Bu şimdi metal. Ne yapıyoruz? Şurada artı tuşumuz var. Dix dediğimiz bölüm.
Evet.
Şuna bastığımızda bakın şu an iki D canlı grafik özelliği. Bak değersiz, görüyor musun? Buradan tekrar çıkıyorsun bu şekilde. Devam ediyorsun aramaya.
Tamam.
Bak şimdi. Geldik mesela o kadar yerden. Görüyor musun? Hiçbir yerde sinyal algılamadık. Bir tek ama bak burada yine algıladık. Bak görüyor musun? Hatta biraz da geniş bir parça metal.
Evet, büyük.
Görüyor musun? Çekiyorsun, ekranı yaklaştır istersen biraz daha kamerayı.
Sizin ekrana mı?
Evet.
Görüyor. Değersiz mi gözüküyor?
Şu anda bütün metallerdeyiz. Bakın metaller kısmı.
Hı hı.
Metaller algıladığı yer, boşluklar algıladığı yer. Metal nasıl algılıyor? Bakın gördüğünüz gibi aynı. Çok net anlıyorsun. Başlama noktası, geçiş noktası, bitişini anlayabiliyorsun. Şimdi ayrımı aldığında bakın resetleyip dikkatli geçiyorsun. Bak görüyor musun? Değerli bir metal. Bak. Çok net. Basıyorum tekrar artıya. Bütün metaller. Şimdi burada burası iki D canlı grafiğin olduğu yer cihazda. İstersen derinliği yükseltebiliyorum. Turbo derinlik var, normal derinlik var. Şimdi slow arama, bu tuşa bastığımda şuradaki bu tuşa cihaz sayısal değere de geçiyor. Biraz daha kameraya yaklaştırabilirsin. Sayısal değer kısmı. Sayısal değerde ne yapıyoruz? Direkt değerli ya da değersiz olarak işlem yapıyoruz. Bakın.
Görüyor musun? Bir de point özelliği var. Yani şu ortadaki tuşa bastığımda point ve enter tuşuna bakın.
Artı ses.
Görüyor musun? Tam malzemeyi bulduğum parçayı merkezliyorum bak. Görüyor musun? Evet. Sesi şu anda çok kısık olduğu için onu da oynayalım biraz. Hemen bakın. Sesini açalım ki kameraya hem daha iyi yansısın. Menüde oynayalım. Çok kolay, pratik bir kullanımı var cihazın. Bakın hemen. Şimdi ne yapıyorum? Açacağım sesini. Bak. Görüyor musun?
Açıldı.
Kaça kadar açtım şu anda? altıya kadar bu kadar yüksek oldu. Biraz düşürelim. Bak beşe aldım. Eşik ayarımız beşte. Derinliğimiz fabrika ayarında yedide. Turbo derinlik beşte. Bu turbo derinliği yükseltebiliyorum. Yani yüzde on, yüzde yirmi daha yukarı artırma durumum söz konusu. Bakın metali buldum. Bak ses netleşti, görüyor musun? Hemen ne yapıyorum?
Resetli.
Tabi tabi. Ayrımı aldım. Şimdi iki D canlı grafik özelliğinde basıyorum. Bak görüyor musun? Değerli bir metal. Şimdi bu iki D canlı grafik özelliği. Şu tuşa bastığımda en baştaki slow arama tuşuna sayısal değere geçtim şu anda. Yani sistemi değiştirdim cihazda. Biz bunu genelde müşteriye tek par aramalarında kullanmalarına, pratik arama özelliğine sahip olan bir yer. Şu yanda, bak kamerayı biraz daha yaklaştır. Yandaki sayaçlardan değersizi kapatabiliyorsun. Kiremitli bölgelerde arama yaparken kiremiti silebiliyorsun. Artı değerli değersiz için ayrım yapma özelliği var. Ve eşik sesi dediğimiz sesle ses tonlarını değiştirebiliyorsun. Bu özellikler var cihazda. Hemen burada arama yapalım. Bak görüyor musun? Bu ses değerli. Bak. Değerli bir sesi. Hemen point özelliği. Bak gördün mü?
Evet.
Tabii. Tabii tabii. Yani şurada ekranı yaklaştırabilirsin biraz daha. Bak. Görüyor musun? Yaklaştır yaklaştır kamerayı. Görüyor musun? Bak şu sayısal değer, bu değerli parça. Altında biraz daha farklı, değersiz de biraz daha farklı olacak. Buradan basıyorum şuna. Bu da iki D canlı grafik slow arama özelliği.
Evet.
Biz zaten müşteriye aynı şu an size anlattığımız gibi müşteriye hem ofis içinde bu şekilde anlatıyoruz. Hem de arazide müşteriye bu şekilde eğitimler veriyoruz. Cihaz alırken zaten dikkat etmeniz gereken husus cihazın çok stabil çalışma özelliği. Yani şu şekilde. Bakın görüyor musunuz? Cihaz bu şekilde parazitsiz ve problemsiz çalışıyorsa, parazit yapmıyorsa o cihaz kaliteli cihaz olduğu anlamına geliyor. Böyle her şeyi ötüyor, ayarlayamıyorsunuz, problem yaşıyorsunuz. Bu cihazlar problemlidir. Şimdi akşam tabii biraz da gece oldu. Cihazın ekran kısmı hem daha iyi gözüküyor bu şekilde. Bakın bu şekilde arayacaksınız. Ne yaptık şimdi? Yaklaşık oradan bir elli metre altmış metre yürüyerek geldik. Hiçbir tane sinyal algılamadık. Bir tek burada yakaladık. Sizin dediğiniz alan şu alan. Arama yaparken böyle iki üç metre beraber
Biraz daha bu taraf olabilir ya.
Bak şimdi biz ne yapıyoruz? Aramayı da şu şekilde yapıyorsunuz. Bak iki metre, üç metre kare alan tarayarak gidiyorsunuz. Yerden beş santim yükseklikte.
Hocam şu tarafa da gelelim.
Tamam, bu tarafa doğru da geçelim.
Burada olabilir.
Evet. Bakın. Ona yine de bakarsınız oradaki parçaya.
Buradaki ne mi?
Biraz bakmak lazım.
İşaret koysaydık abi.
İşaret koysak.
He he.
Bence koy ona işaret. Güzel şey yap da değerli bir malzeme, bakmamız lazım ona.
Hiç yok. Metre belli mi hocam onda?
Bir daha yapar. Yüzeyde, yüzeyde, çok geride değil, yüzeyde.
Onu ben yarın çıkarırım. <laughs>
Yani otuz santimle yetmiş santim arasında.
Olabilir abi. Usta bir daha bakar gari bir zahmet.
Bulamadım. Bakalım bir daha.
Bir daha geliyor. Bak getirdim mi?
Hah. Değerli değilsen usta bizim, bizim kurtuluşumuz orada.
Ha, burası bak.
Tam ortaya koysun abi.
Sen şimdi bir dakika, ben sana tam öyle söyleyeceğim, sen koyarsın, dur.
Dur Ali abi.
Dur. Bak görüyor musun? Getir bak ekrana şöyle. Bak şimdi ben sana söyleyeceğim bak. Şimdi bobini görüyor musun?
Göstereyim.
Bak. Yakaladım. Bak, merkez olduğu yer tam merkezi. Yani e, barların tavana çıktığı yer. Bak tam merkez. Bak. Şurası. Bobinin olduğu yere taşı koy.
Dur abi orada iyi göster.
Tamam.
Metre dediğin bir, bir iki metre mi?
otuz santimle yetmiş santim arasında. Çok derinde değil. Çünkü hem geniş bir çap verdi hem de e, barlarımız tavana kadar vurduğu için parçanın otomatikman yüzeyde olduğunu anlıyoruz zaten. Bu alanda tamam.